Merhaba arkadaşlar, bugün Niğde'deyiz. Ulukışla köyü. Hasan Dağı'nı görebiliyor musunuz? Ta orada. Hasan Dağı şeyde su ısıtma orada var. Görünüyor. Şuradaki volkanik taşlar var. Bu taşlardan burada eski zamanlarda Selçuklular zamanından beri kalmış ve yapılıyor. Selçuklular zamanından beri ve buradaki insanlar da bunlardan taştan evleri görüyorsunuz. Hala eski bir kemerler var. Kemer tekniğiyle ev yapmışlar. Bakın volkanik taş olduğu belli zaten içinden. Görüyor musunuz? Yakından bir bakın. Bak. Burada volkanik taşlar bunlar. İsmini şimdi hatırlayamayacağım. Bazalt mı? Antresit. Böyle bir şey. İnternetten baktım bulamadım şimdi. Bak şu tepeyi görüyor musunuz? O tepeden kırıp kırıp getirmişler buralara. Zaten bir miktarda burada zaten varmış bu taşlardan. Buraya şey yapmışlar. Ve bu sağlam taşlardan. Burası benim annemin yaşadığı yerlermiş değil mi?
Evet.
Annemin yaşadığı yerler, dedesinin.
Annemin, dedemin.
Burada da merdivenler var. Çok sağlam bir şey.
Evet.
Yani acayip bir şey. Altını taşla örmüşler, doldurmuşlar. Yani böyle hayatta dışarıda aşınmıyor. Böyle bir şey. Sağlamla merdiven. Size daha ilginç şeyler de göstereceğim. Taştan yapmışlar her şeyi. Burada da bir silindir var. Bu düzlemek için kullanıyorlarmış bunu.
Evet. Yuvak. Yuva.
Değil mi?
Damları, toprak damları toprağı pekiştirme için yuvalar taş.
Burada da bir tane taşımız var. Gerçekten volkanik bir taş. Bu da Hasan Dağı'ndan çıkma.
Evet.
Bu da volkanik bir taş.
Bu da değirmen taşı.
Yani değirmen taşı olmuşlar.
Bulgur öğütülür onlardan.
Bu da volkanik bir taş.
Evet.
Görün yani. Hasan Dağı sonuçta volkanik bir dağ.
Evet.
Yüzyıllar önce patlamış, faaliyetteymiş.
Evet.
Şimdi bak üzümleri de göster. Oh, üzümler de burada.
Bu da asma sonradan eklenmiş.
Evet. Hani burada ne Ürgüp kumu muydu o?
Annemin eseri.
Pekmez kumuna ne isim veriliyordu?
O pekmez kumu toprağı.
Ha, pekmez kumu toprağa getiriliyor.
O özel toprak. O bordan Bordan çıkartılıyor.
Oradan mı çıkartılıyor? İki yerde çıkartılıyormuş galiba.
Bor ilçesinden getiriyor.
Belgeselini izlemiştim onun da.
Evet.
Size bir taş daha göstereceğim. Bunu da el yapımı.
Bu el oyması, el yapımı. Bu da taştan oyma.
Burada pekmez.
Pekmez, üzüm çiğneniyor pekmez yapmak için. Şıra çıkartılıyor.
Evet. Burada her evde var bir tane bunlardan.
Evet. Aşağı yukarı her evde şu anda var. Ama evet.
Volkanik taşlardan yapılmış.
Fakat çoğu betondan yapılıyor. Bu taştan oyma.
Çok güzel. Asıl ilginç şeyi birazdan göstereceğim.
Babam.
Şu anda
Bu da pekmez ocağımız.
bu da pekmez ya burada kaynatılıyor.
Pekmez ocağı burada kaynatılıyor.
Ha, şuraya ateş veriliyor.
Evet.
Yukarıya şey konuluyor.
Yukarıya büyük leğen konuyor.
Bak bir değirmen taşı da orada var yine.
Evet, pekmez.
Delikli delikli. Özellikle volkanik taş kullanılmış.
Pekmez buradan yapılıyor.
Dur bakayım ağırlık var mı? Kaldırabilir miyim?
Ağır.
Ağır mı?
Ağır.
Ağır. Bu
Yok. O kadar. Oo.
ağır.
Ağır ama şey değil.
İşte bunlar bulgur açlık yapılıyordu. Bulgur çekiliyor onlarda.
Ha, bulgur da yapılıyor.
Fakat tabii şeyler dağıldı. Bu evin temelinden çıktı bu taşlar da.
Ha. Vallahi. Hapşı kızım öyle. Hapşı kızım öyle.
Çok yaşa.
Bakın gelin size daha ilginç bir şey göstereceğim. En ilginç. Teyze bir şey yapalım geliyoruz. Video çekiyoruz. Anahmari.
Şimdi artık bu taşlar getirme olayı tamamen bitti.
Kendimizi de çekiyoruz.
Şimdi beton ve biriketle yapılıyor artık.
Ya beton. Biriketi pek şey demiyorlar. Su çok çekiyormuş galiba.
Evet.
Biriketi şey yapmıyorlar.
Yani şu anda bütün evler tuğla ve biriketle, betona artık yapılıyor.
Tuğla daha sağlıklı diyorlar. Biriketi de
Taş yapılar şu anda yapılmıyor.
Gaziantep'te askerlik yaptım ben. Biriketi çok kullanıyorlardı orada.
Evet. Burada da aynı şekilde biriket kullanıyorlar.
Acayip. Şimdi gelin içerisine bir bakın. Gerçek taş evden nasıl yapılıyor? Kemerli bir ev göreceksiniz.
Evet.
Işığı var mı?
Var.
Bakalım. Ha, bir gir bakalım.
Burası kiler olarak kullandığımız eski yaşadığımız, doğup büyüdüğümüz evimiz burası.
Burası şimdi kiler olarak kullanılıyor.
Şu anda kiler olarak kullanıyoruz.
Bakın burada soba borusu var, ışıklandırması var.
Evet, burada tandır vardı, ekmek yaptığımız tandırımız vardı burada.
Burası tandır yeri, ekmek yapılan yer.
Evet. Bu şekilde şu anda kiler olarak kullanıyoruz. Seri.
Abi müthiş bir şey ya. Ben burada korkarım ha. Değil mi?
Kemerler mucize gibi.
Korkuyorlar değil mi burada?
Ya tabii ki ilk giren bu taşları düşecek gibi şey yapıyor.
Sanki yıkılacak gibi.
Fakat düşmesi mümkün değil yani birbirine tamamen
Taşları huni biçimde kesmişler. Böyle huni biçimde ince tarafları burada, kalın tarafları burada sıkıştırma tekniğiyle yapmışlar.
sıkıştırılmış.
Bu kemeri nasıl sıkıştırmışlar ya?
İşte kemeri o dediğim sistemle yapılan.
Abi maşallah. İyi.
Şimdi bu kemer ustaları kalmadı artık. Hepsi rahmetli oldular.
Evet.
Artık böyle kemer olayı yok. Şu anda sadece şurada oradan baca vardı.
Burada şurası da baca bölümüymüş. Buradan da baca.
Oradan buraya biz saman bir dökerdik oradan.
Samanları da buradan şey yapıyorlar. İşte arkadaşlar Niğde evleri bu şekilde anneannelerimiz, annelerimiz ve anneannemin evi de vardı yani aşağıda ben biliyorum.
Hayvan, hayvanlarımıza. Evet, dedelerimiz buralarda yaşamışlar.
Aynı bu şekilde taşları ta oralardan getirmişler.
Evet.
Bak burada oyuk bir şey de var, oymuşlar.
Evet. O zamanın şartlarında bu tekniği kullanmışlar.
Değişik.
Böyle yapılmış.
Aa, çok güzel abi. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bizi izlemeyi unutmayın.
Evet.
Herkese hoşça kalın.
Evet. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.